Fikir Turu'nun yirmi Mayıs iki bin yirmi dört tarihli A B D üniversitelerinde Gazze protestoları, Öğrenciler ne istiyor başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Profesör Doktor Evren Çelik Wiltse, seslendiren Nalan Güreş Demirel. yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Hamas milislerince İsrail'e karşı yapılan saldırı sonrası bin iki yüz kişi hayatını kaybetti. iki yüzden fazla genç, yaşlı, kadın, erkek ve çocuk Hamas tarafından esir alındı. Bu saldırının yarattığı şok geçmeden Benjamin Netanyahu liderliğinde sağ ve aşırı sağ partilerin kurduğu koalisyon neredeyse dünyada örneği görülmemiş bir şiddetle Gazze bölgesindeki Filistinli sivillere saldırıya geçti. Milyonlarca sivil evinden oldu. Besin ve sağlık gibi en temel haklardan mahrum bırakıldı. Gazze adeta yerle bir oldu. İlk yedi sekiz ay içerisinde çoğu kadın ve çocuk olmak üzere yaklaşık otuz beş bin Filistinli hayatını kaybetti. İsrail'in meşru müdafaa diyerek kalkıştığı bu karşı saldırının boyutları dünya kamuoyunda ciddi tepkilere yol açtı. Nitekim Güney Afrika, Uluslararası Adalet Divanı'na İsrail'in bu tepkisinin uluslararası hukuku çiğnediği ve soykırım olabileceği gerekçesiyle dava açtı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ve Papa dahil olmak üzere pek çok uluslararası aktör Gazze'deki sivillerin karşı karşıya kaldığı insanlık dışı katliama tepki gösterdiler. Birleşmiş Milletler nezdinde İsrail'e karşı yapılan ateşkes çağrıları A B D'nin Güvenlik Konseyi vetolarıyla püskürtüldü. Tüm bu uluslararası girişimler İsrail'in militarist tepkilerini frenlemede etkili olamadı. Uluslararası kamuoyu İsrail-A B D ittifakına söz geçirmeye çalışırken Nisan ayında beklenmedik bir gelişme A B D'deki üniversitelerde patlak verdi. A B D dış politika yapıcıları kayıtsız şartsız İsrail'e destek verirken bu protestolardan hemen sonra Biden hükümeti İsrail'e yapılan askeri yardımları askıya alma, Refah bölgesine yapılması planlanan askeri müdahaleyi frenleme kararı aldı. Peki nasıl oldu da bu noktaya gelindi? Üniversitelerde kalıcı etkiler. Colombia Üniversitesi'nde yükselen öğrenci protestoları bir anda dünyaya yayıldı. A B D'deki protestolarda ilk birkaç haftada iki binden fazla öğrenci gözaltına alındı. Kimi üniversiteler mezuniyet törenlerini tamamen iptal ettiler. Ki bu iki bin yirmide Covid nedeniyle lise mezuniyeti de yapamamış olan devre için önemli bir kayıp oldu. Üniversiteye iki bin yirmide başlayıp iki bin yirmi dörtte mezun olan öğrenciler hem lise hem üniversite mezuniyet törenlerini yapamadan postayla diploma alan bir kuşak oldu. Akademik senatolar olağanüstü toplanıp bazı rektörler için güvensizlik oyu verdi. A B D'de yapılan çalışmalara göre güvensizlik oyu alan rektörlerin büyük kısmı bir yıl içinde görevi bırakıyor. Kısacası Gazze protestoları üniversite camiasında kalıcı etkiler bırakacak ölçekte gelişmeler oldu.
Yüzlerce üniversitede yapılan ve büyük çoğunluğu barışçıl olan bu eylemler ne yazık ki Columbia ve U C L A gibi birkaç üniversitedeki şiddet içeren görüntülerin gölgesinde kalma tehlikesi yaşıyor. Bu yazı biraz da bu yanlışı düzeltme çabasıyla kaleme alındı. Neden Columbia ve New York Üniversitesi? Öncelikle neden Columbia, New York Üniversitesi, U C L A, Texas Austin Üniversitesi sorununa yanıt arayalım. A B D'de üç binden fazla üniversite mevcut. Protestoların yoğun olduğu üniversitelerse benzer özellikler taşıyor. Carnegie sınıflandırma sistemi A B D'deki tüm üniversiteleri farklı kategorilere ayırıyor. En basit şekilde ifade edersek iki yıllık yüksek okullar, dört yıllık ama sadece master derecesi veren okullar ve doktora derecesi veren üniversiteler birbirinden son derece farklı yükseköğretim kurumları. En üst kademeyi oluşturan doktora derecesi verebilen kurumlar da kendi içerisinde araştırmaya ayırdıkları bütçeye göre yüksek araştırma faaliyeti ve çok yüksek araştırma faaliyeti gösterenler olarak sınıflandırılıyor. Bu sınıflandırma neden önemli? Şu yüzden, protestoların en yaygın göründüğü okullar işte bu en üst kategorideki, yani çok yüksek araştırma faaliyeti gösteren okullar. Örneğin Texas Austin Üniversitesi yılda bir milyar dolardan fazla araştırma bütçesi olan bir kurum. Bunun yarısından fazlası A B D federal devletinden, Texas eyaleti değil merkezi devlet yapısı, gelen kaynaklar. Bu durum şu açıdan önemli. Büyük araştırma üniversiteleri kurum kültürü açısından en global, küresel gelişmelere en açık üniversiteler. Bunların gerek hoca profili, gerekse öğrenci profili çok kültürlü ve küresel gelişmelere karşı hassas. O nedenle protestoların küçük ya da yerel üniversitelerden ziyade bu büyük araştırma üniversitelerinde olmasına şaşmamak gerek. Bu kurumlarda oran olarak uluslararası öğrenci ve akademisyen sayısı çok fazla. Bunun dışında bu kurumların hemen hepsi evrensel değerlerle eğitim veren, dünya vatandaşı yetiştirmeye çalışan kurumlar. O nedenle bu kurumlardaki Gazze yanlısı hassasiyeti akademinin liberal, radikal, sol eğilimli vesaire şeklinde yaftalamak son derece yersiz ve kötü niyetli olacaktır. Medyanın tarafgir hali. İkinci bir konu medyaya fazlasıyla yansıyan şiddet görüntüleri. Burada çok ciddi bir seçicilik yapılmakta ve Gazze protestoları dendiğinde sadece iki üç üniversitedeki bina işgalleri, kırılan pencereler ve polis şiddeti gösterilmekte. Oysa sayısal açıdan bakıldığında yaklaşık beş yüz elli üç kampüste yapılan protesto eylemleri ve gösterilerde şahsa şiddet veya mala zarar vakalarının sayısı yirmi taneyi bulmuyor. Yani gösterilerin yüzde doksan beşten fazlası barışçılken medya, üniversitelerle ilgili haberleri geçerken hep bu şiddet içeren görüntüleri arka planda paylaşmayı tercih ediyor. Bu durum kamuoyunu etkileme açısından çok önemli. Çünkü toplumsal hareketler literatürü bize şunu söylüyor. Herhangi bir toplumsal hareketlenmenin medya tarafından aktarılmasından seçilen dil çok önemli.
Eğer medya haklı vicdani talepleri dile getirdiler şeklinde bir söylem kullanırsa, olayla hiç ilgisi olmayan vatandaşlar eylemcileri haklı bulmaya meyilli oluyorlar. Buna karşın toplumsal hareketlenmeyi medya işte bakın vandallar etrafı yakıp yıkıyor diye yansıtırsa, olayla hiç ilgisi olmayan vatandaşlar derhal protestoculara karşı tavır alıyorlar ve yapılan eylemler meşru görülmüyor. Üniversitelerdeki eylemler hakkında konuşurken öncelikle şiddetin boyutunu yüzde beşten az, yanlış yansıtmamak konusunda hassas olmanın önemli olduğunu düşünüyorum. İkinci önemli husussa yaşanan şiddetin ciddi oranda bilfiil polis müdahalesinden kaynaklandığı gerçeği. Filmi kısaca geri sararsak, iki bin yirmi yılının yaz aylarında A B D'de polis şiddetine karşı ciddi bir toplumsal tepki ortaya çıkmıştı. Minneapolis'te George Floyd'un sekiz dakika boyunca polisin dizinin altında can çekişerek hayatını kaybetmesi ülke çapında özellikle üniversitelerde ciddi bir hareketliliğe yol açtı. George Floyd, A B D'de polis şiddetinin boyutlarını bir kez daha aleni ve en acı şekilde gözler önüne serdi. Aylardır Covid yüzünden evlerinde kapalı, online eğitim almaya çalışan üniversite camiasını harekete geçirdi. Şimdi dört yıl öncesinde üniversitelerde böyle bir mobilizasyon olmuşken bazı üniversite rektörlerinin Gazze yanlısı gösterilere müdahale için dışarıdan kampüse polis çağırmaları adeta ateşe benzin dökmekle eşdeğer bir idari tasarruf. Üniversiteye dışarıdan polis çağırmak. Bu noktada A B D'deki büyük üniversitelerle ilgili birkaç önemli özellikten bahsedersek, polis çağırma mevzusunun yanlışlığı daha da açık ortaya çıkacaktır. A B D'de geniş kampüsü olan büyük üniversitelerin hemen hepsinin kendi içinde polis birimi mevcut. Bunlar kampüste yerleşik, idari açıdan üniversiteye bağlı birimler. Normal zamanlarda trafik denetimi, kampüsteki asayişi ihlal eden durumlar, spor müsabakaları gibi büyük organizasyonlarda güvenlik gibi rutin işlerle meşguller. Bu kampüs polisi dışında bir de üniversitelerin olduğu şehrin polis teşkilatı var. Bunlar da şehrin belediye başkanlığına bağlılar. Yani iki ayrı polis yapılanmasından bahsediyoruz. Kampüste asayişi zaten kampüs polisi sağlıyor. Protestolardaki görüntülerdeki polisler Los Angeles, New York, Atlanta veya Austin Polis Teşkilatı gibi kampüse üst yönetimin dışarıdan çağırdığı polisler. Bunların üniversite bileşenleriyle herhangi bir hukuku yok. O nedenle rahatlıkla plastik mermi, makineli tüfek, sniper tüfeği gibi abartılı yöntemler kullanmaya son derece meyilliler. Texas Austin Üniversitesi'nde bu siyasi konularla hiç ilgisi olmayan mikrobiyoloji hocası arkadaşım şunu söyledi. Laboratuvarda çalışırken bir anda tüm kampüste hoparlörlerden bir anons yapıldı. Bir dakika içinde çadırları terk edin. Ben böyle bir merkezi anons sistemimiz olduğunu bile bilmiyordum. Bir dakikada çocukların herhangi bir şeyi toparlaması imkansız. Dışarıdan gelen polisler anonstan hemen sonra öğrencilere saldırdılar. İnsanlık dışıydı.
Kısacası kampüs dışından gelen polisin orantısız güç kullanması ömrünü kanser araştırmasına adamış en apolitik hocayı bile rahatsız edebiliyor. Nitekim bu polislerin Georgia'da nezaketle öğrencilerine sahip çıkmaya çalışan kadın hocaları yerlerde sürükleyip ters kelepçeyle gözaltına aldığını gördük. Kısacası dışarıdan gelen polisin aşırı şiddet yanlısı tavrı hemen her üniversitede sorun oldu ve kampüs bileşenlerini dehşete düşürdü. Oysa normalde kampüsler şehir polisinin yetki alanı değil. Benzer şekilde New York'ta dövülen öğrenciler kampüs polisi değil, rektörlerin çağırıp olaya dahil ettiği şehir polisi tarafından dövülüp gözaltına alınıyor. Los Angeles'ta ise İsrail yanlısı gruplar Gazze yanlısı grupları dövüp hırpalarken polis müdahale etmiyor. O nedenle şiddet görüntülerini kanıksayıp öğrenciler yine sağ solu kırmış demek yerine tam olarak kimin hangi yetkiyle nerede bulunup ne yaptığına dikkat etmek gerekiyor. A B D'de üniversiteler kimin? Son olarak tüm bu sürecin daha da içinden çıkılmaz bir hale bürünmesinde büyük rolü olan rektörlere gelmek istiyorum. Şimdiye kadar bahsettiğimiz büyük araştırma üniversitelerinde son derece yerleşik kolektif yönetişim gelenekleri ve kurumları mevcut. Bu şu demek, rektörler istedikleri zaman istedikleri gibi karar alamıyor. Üniversitenin iç ve dış paydaşlarıyla ortak hareket etmek durumundalar. Dış paydaşların en önemlisi mütevelli heyeti. İç paydaşlarsa öğrenciler, akademisyenler ve idari personel. Bu üç grup da kendi içinden seçtiği temsilciler aracılığıyla kampüs yönetiminde söz sahibiler. Polis şiddeti yaşanan kurumlara baktığımızda özellikle Colombia Üniversitesi'nde rektörün olağanüstü durum ilan ederek bu yerleşik kurumlara hiç danışmadan polis çağırarak öğrenci çadırlarını dağıttırdığı, yüzden fazla öğrencinin tutuklanmasına sebep olduğunu görüyoruz. Bu yetmezmiş gibi rektör öğrencileri yurtlarından attı. Peki ne yapabilirdi? Öncelikle Kolombiya ve şiddet yaşanan diğer üniversitelerde rektörler sopaya sarılmadan insanca öğrencilerine kulak verebilirlerdi. Protestocular ülkedeki yüzde birlik dilimden gelen kimi yıllık altmış bin dolar, yetmiş bin dolar harç ödeyen ya da son derece başarılı olduğu için burslu okuyan çocuklar. Zekaları ve muhakeme yetenekleri oturup her konuda medenice tartışmak için fazlasıyla yeterli ve istekleri sonsuz değil. Öğrenciler ne istiyor? Üniversitelerin kuruluşlarından bu yana aldıkları bağışlarla oluşturduğu müthiş büyük boyutlarda menkul varlık havuzu var. Öğrencilerin ortak ve en önemli isteklerinden biri bu finansal varlıkların yeniden yapılandırılıp İsrail'le alakalı yatırım fonlarından üniversitelerin çıkması. Milyarlarca doları bulan bu fonlar üniversiteler için önemli gelir kaynağı. Fakat asla dokunulmaz oldukları da söylenemez. Örneğin pek çok üniversite paydaşlarından gelen çevreci baskılar nedeniyle fosil yakıtlara dayalı fonlardan çekilme kararı aldı son yıllarda.
Tekrar rektörler ne yapabilirdi sorusuna dönersek, öğrenci protestolarını ve çadırlarını barışçıl bir şekilde çözen üniversitelere baktığımızda şunu görüyoruz. Bu rektörler öğrencilerin ve hocaların taleplerini meşru bir zeminde dinleme taraftarı. Örneğin Minnesota Üniversitesi'nde rektör protestoculara diyor ki, bir sonraki mütevelli heyeti toplantısında gelip bu taleplerinizi dile getirin. Bunun yanı sıra büyük alımlarda ve diğer finansal işlemlerde olabildiğince şeffaf olma sözü veriyor. Yönetim ayrıca Filistinli ve Musevi öğrencilere özel olarak ulaşma ve onları dinleme, bölgedeki Filistinli akademisyenlerle işbirliği yapma sözleri veriyor. Son olarak polis tarafından gözaltına alınan öğrenciler için af uygulanacağını, yasal destek ve sınavlardan kalanlara telafi hakkı verileceğini söylüyor. Öğrenci protestoları sürecini sükunet ve başarıyla ele alan yöneticilerin ortak yönlerini sıralarsak ortaya şu tablo çıkıyor. Bu yöneticiler öğrenciler ve temsilcilerini bastırma değil, onlarla müzakere eğiliminde. Öğrencilerin taleplerini dinleyip mütevelli heyeti düzeyinde tartışma imkanı tanıyorlar. Üniversitelerin yatırım araçlarının ve kurumsal işbirliklerinin gözden geçirileceğini, şeffaf ve hesap verilebilirlik prensibiyle hareket edeceklerinin sözünü veriyorlar. Son olarak haklarında yasal süreç başlamış öğrencilerine sahip çıkıyorlar. Onların affedilmesi ve cezai işlem yapılmadan salı verilmeleri için üniversite avukatlarıyla girişimde bulunuyorlar. İfade özgürlüğü ve barışçıl protesto hakkı demokrasilerde olmazsa olmaz en temel hürriyetler. A B D özelinde bu haklar anayasanın birinci ek maddesi First Amendment ile garanti altına alınmış. O nedenle özellikle Texas Austin, Minnesota ve Kaliforniya Üniversiteleri sistemindeki üniversiteler gibi kamu kuruluşları bu hakları tanımama lüksüne sahip değiller. Columbia, N Y U, M I T gibi özel üniversitelerde kamu kurumlarına göre kısıtlama yetkisi biraz daha fazla. Ancak bunlar da dahi derslerin yapılmasına engel olmadan kampüsteki açık yeşil alana kurulan çadırları cebren yıkıp öğrencileri dövdürmenin, tutuklatmanın bu yöneticilere mutlaka bir maliyeti olacaktır. Tazminat davalarıyla işleyen bir adalet sistemi olan A B D'de önümüzdeki akademik yıl öğrencilerini hırpalatan yöneticiler için oldukça zor geçecek demek yanlış olmaz.